Videoya hoş geldiniz. Ee, geç başladım biraz. <clears throat> Hemen şunu açayım. Mavi zaten kesmiş. Ee, aslında Selena almayacaktım ama mecburen aldım diyebilirim. Çünkü bırakmadılar abi. Bizimkiler bırakmıyor bildiğiniz üzere zaten. Şöyle vurayım. Bir tane vursam güzel. Tabii beni çekti işte. Ölen ben oldum. Evet, çok güzel. Güzel başladık. Şimdi Selena bilmiyorum. Bakın lafa etmeyin bana sonra siz sen biliyorsun işte o bilmiyorsun oynayamıyorsun diye. Bunu öncelikle yani önden söyleyeyim. Yok çünkü işte yok madem oynamayı bilmiyorsun niye aldın? Hani hep bu muhabbetler dönüyor. İnanın ki deli oluyorum. İnsanı sinir ediyor bugün muhabbetler. Güzel hasar vurduk. Çok güzel. Düşmeyeyim. Abi düştüm. Bütün hasarı ben alıyorum ya. Geldi laf etme şimdi. Üste gideceğim hızlıca. Bizim yeni zorluyorlar. Fredrin bunların. Aa, Fredrin orman. Bir saniye lan. Ne oluyor oğlum? Dur, ha, tamam şimdi şimdi ak aklım erdi. Biraz aptal gibi davrandım ama. Güzel. Çok güzel. Tamam, o da onu keser zaten büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Aynen kesildi hatta. Şimdi şeye gideceğim. Nereye destek atsam kârdır. Bizimkini düşürdüler. Bizimki şimdi bir küfür edecek. Ben o şeyi bekliyorum. Küfür geliyor mu bakalım, bekliyoruz. Görüşünü aldı. Muhtemelen şey oynayacaktır. Ah yemedi. Şuraya atsam. Şöyle bir tane ters atsam güzel. Çok iyi. Dikkatli oynamamız lazım. Fredrin Baba geldi şimdi. Fredrin Baba'yı biraz kollamamız lazım açıkçası.
Tamam oradan bence çıkalım ya. Hop güm. Kestim onu, güzel. Vallahi oynadığım kadar oynuyorum beyler. Tüh. Ultisi de varmış. Her türlü ölecekmişiz. Ne diyor? Ben kasılmadım, gelemeyeceğim. Peki. Yine de iyi ilerledim. Kaplumbağa girse tamam girmiş, güzel. Of, aklım başka yerde ya. Hemen hızlıca yardıma gidelim abimize. Yine ben de gitmiyorum. Yani o X P'de artık kim kazanırsa da kazandı zaten de. Şöyle hemen bir atış yapacağım. Hop bum. Bum. Gus, Gus ne diyeyim, bana takmış. Ölse de beni kesecek illa. Rahatsız o yani. Taştır atıyorsan tek W'ye gidiyorum. Kaç oradan. Bu arada kesebilirler mi? Öldü. Bu ulti yemeseydi oynuyordu. O yine orada havalanırız kanka. Belirleneceksin kanka. Adam şu an bildiğim var, ölmemek için direniyor ya. Nasıl ölmedi? Bana bir yardım etseniz güzel olur aslında. Ya nasıl ölmedin Franco ya? Delireceğim ya. Ne çıkmış ki? Nasıl ölmedi o? Büyü direnci çıkmış var ya, o yüzden herhalde. Bir daha mı kesti? Kesti mi? Çıkması lazım şimdi. Kesemedi. Hatta öldü. Ezip geçiyor. altı sıfır dört. Hayır, bu maçın böyle gözükmeyin, bu maç uzayacak. Net söylüyorum. Bu maç uzayacak. Git peşimden psikopat manyak. Sen olmasaydın o Gus gidecekti de işte. Ya niye ben ya? Bir salın la beni artık. Ulti attı. Ve sana destek mi açayım da bana ne kardeşim? Alırken düşünecektim. Ben A D C alacağım diyorum. Adam zorla bana dolaşım aldırıyor ya. Şu Popol'la var ya, Popol. Oynamasın abi, bana ne? beş kere ölmüş, daha çok ölsün. Bir de oran atıyor. Çok iyi oynuyorum diye. Bayağı güzel oynuyor kardeşim, sağ olasın. Ben de destek vermem yani. İnadına yaparım abi. Her video çektiğim zaman bana başıma bu gibi işler geldiği için deliriyorum artık yani.
Ultisini aldı. Ölecek adamı ultiyi almak bayağı mantıklı. Tek yedim. Bizim yayın çok akıllı ya. Yedi kere öldük valla. Bizim yayın o kadar akıllı ki buz kesti. Nasıl ikna edeceğiz adamı bilmiyoruz ya. Adam ölecek adamlar hep ulti alıyor ya. Bırak toplu hasar vuruyoruz ki kesiyoruz. Seni gidi seni. Evet Benedetta Baba. Oo çok sıkıntı. Gus direkt tek atacak zaten. Abi kaçamayız ki ondan, nasıl kaçalım? Esmer de gitti. Yok gitmedi. Evet evet çok güzel. O Gus güzel oynuyor ya. Bir de Claude da oradan oyun taşıyor. Kanka gel gel. <laughs> Aa, maça bak. Yine var ya tam bizi mahvetti ya. Vallahi mahvetti, billahi mahvetti. Geberdi artık ya. Ne bekliyorsun kanka? Şöyle atsam bir deneme olarak görüş falan bırakalım. Ölmesi lazım oğlum. Kesin onu ya. Ya şaka gibi ya. Hayırdır? Ah. Şöyle yazalım ki böbürlensin. Kulüp acısı diyor. Ne alakası var oğlum? Sen ölmek istemiyorsun. Öl öldürmeye çalışıyoruz yani. Takım oyunu yani bu. Öl la.
Yuh. Yuh yani. Lila'ya bak. Popol'a bak. Oyun oynayamıyorlar. Bak şimdi bak nasıl kızdırıyor. <laughs> Allah yarabbim böyle gülmekten Esmer'e yazık adama ya. Vallahi yazık ya. Üzülüyorum abi ben böyle adamlara ya. Vallahi yazık, billahi yazık yani. Bak tek başına çabalıyor orada. Kusçuk da beni kolluyor. Biliyorum oğlum. Sadece beni kolluyor. Gus Gus düştü mü düştü. Vallahi Esmer helal olsun. Harbi söylüyorum helal olsun. Ben on bir kere öldüm tamam eyvallah. Ben desteğim, ben ölebilirim. Bana laf yok beyler. Şimdi sen kötü oynadın değil mi? Kötü oynamış olabilirim ama ben bir desteğim. Bunların ölmemesi lazımdı. Bu arada yanıyorum ya. İstanbul'da otuz dereceye geçti şu an sıcaklıklar. Harbi söylüyorum var ya, cam da kapalı ses gelmesin diye, hani seyirci zevki bozulmasın diye de kapalı mecburen. Ama emin olun var ya sıcaktan geberiyorum şu an yani. Şöyle bırakalım derken Popol'dan bir düşüş geldi. Aman Allah'ım neler yapıyorsunuz ha? Şimdi gördüler bizi. Arkadan gelecek bak bu arada. Şöyle atsak küt diye yese. Güzel öldü. Güzel. Ah, çok neyim ben, iz falan mı? <laughs> Ya, ya güzel oynamıyor olabilirim. Doç makinesi ya. Görüyor musunuz reisi?
Adam dolaşmak makinesi ama güzel oyun şimdi yalan söyleyemem ben. İyi diyordur, hakkını yeme yani. <laughs> Bana var ya sinir oluyor. Beni gör dedi tek yiyeceğim biliyor musun? Bir kar sopası çıkayım mı? Kanka attı yerine. Çıkalım bence. T R'de bir de taşıyacağım dedi. Şey kudurmuyorlar zaman bu şey bilmiyorum. Takmış kafayı. İyi kanka sen orada oyalarken biz adamları kestiler. Popol. Popol diyorum işte, Benedetta. Güzel. Tabii geriye dönün artık. Beyler beyler geriye dönün. Beyler alo geriye dönün. Oyun bitecek ha. Yine aşağı bak yiyin. Yiyin aşağı bak yiyin aşağı bak yiyin aşağı bak yiyin aşağı. Abi görmüyorlar ya. Ölecek ya, yüzde yüz eminim. Esmer olması öldü mü? <laughs> Bir saniye. <laughs> Aa güzeldi. Vallahi güzeldi. Oğlum yardım edin. Lan yardım edin. <laughs> beş altı kim gidiyor lan? Ben mi? Ben beş altı gitmiyorum ki. Bir sürü vurdu hasar çok iyi. Ultilenmeyece, ultilenme. Ha tamam bir şey yok. Ama oradan çıkar o her türlü, sıkıntı yok. Bunu yazacağım var ya, maçı kaybedeceğiz bir söyleyeyim mi? Sonuca bakacağız dedim ama ben. Maçı kaybedeceğiz bu arada. Abi! <laughs> Kaybettik. Ne?
Bakalım ne olacak. Bitirebilecek mi? Bitiremez ki. Doğa rüzgarı aktif edemeyen Popol. Tamam tamam, maç her türlü uzar ya. Bakayım Gus Mus derken tamam, minyon zaten var. Şu an rahatız. Abi şu an terden suyum ya. Bu telefon ne kadar ısınıyor ya. iPhone, iPhone var elimde. iPhone on dört aşırı ısınıyor ya. Delireceğim var ya. Harbi böyle bir ısınan bir telefon yok ya. Hız olarak sıkıntısı yok ama aşırı ısınıyor. Ya ben niye kan kanatları çıktım? Kafama tüküreyim. Tüh. Şunu sat. Bana kar sopası var kanka. Bana şu an kar sopası lazım. Ne çıkmış lan o? Oğlum tek yedim bildiğin. Kanka çık bu arada, çık çık, zorlama. Tek kez bu arada, hiç zorlamaya gerek yok. Şu kar sopasını net çıkmam lazım. Daha alıştık bunlara ya, yapacak bir şey yok. Hadi Gus yap lan be hata. Hadi Gus. Kanka niye satıyorsun ki? Cık, gittik abi. İyi oynayamadım zaten, onu kabul ediyorum da abi Popol'la Lila da hiç iş yoktu. Ben on beş kere ölsem ne olacak? Ne diyor? Selena Pren yani. Lila hariç. Vallahi Esmer'i desteklemeye çok çalıştım. Ama bir yere kadar oluyor ya. <laughs> Bu maçı alacağız. Bu maçı alacağız bence. Ben öyle hissediyorum.
Kanka bir satmasam mı artık? Adam bana takmış kafayı ya. Rahatsız psikopat manyak. Hadi çalamadım. Güzel şimdi. <laughs> Maça bak. Allah aşkına ağlayacağım. Gus, Gus, Gus'u delirttim ya. Kışkırtmalı maç. Harbi söylüyorum var ya. Tamam kestim beni tamam eyvallah da. <laughs> dört nokta iki. Tek adam tek bize taşıdı. Gus. Bay bay. <laughs> Kanka vallahi kaç dakikalık video oldu bilmiyorum. yirmi dakikalık video olmuş. Atarım bunu herhalde. Çünkü bildiğin kışkırtma videosu oldu. E tabi oynayamadık. Ona yapacağım bir şey yok. altı, on beş, on oynadık. Hani şimdi bunu oynayamadın sen gibisinden değil de maçı izleyin zaten tamamını anlarsınız. Benim için sıralı değil daha çok klasik gibi oldu ama Esmer'i çok çok takdir ettim. Adam cidden tek başına oyun oynadı ve kazandı. Helal olsun. Neyse video bu kadardı. Bu arada beyler yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, abone olursanız da like atarsanız da çok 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 minnettar olurum. Dediğim gibi video şey amaçlıdır. Oynadım amaçlı değildi. Zaten burada eğlencesine takılıyoruz. Ciddi maçımız da oluyor, komik maçımız da oluyor gibisinden. Hani sonunu, videonun sonunu izlemeden karar vermeyin bence. Çünkü ben yorumlarda genelde görüyorum. Sen oynamayı bilmiyorsun kardeşim gibi yorumlar geliyor. Bilmiyor olabilirim. Hadi eyvallah. Artık bunu geçtim. Bilmiyor olabilirim ama mesele bilip bilmemek değil. Mesele burada eğlenmek. Ee, bence daha doğrusu. Neyse. Daha da uzatmayayım. Hoşça kalın. Adios.